Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, bu videoda 345 TYT Matematik Soru Bankası'nın soru çözümüne devam edeceğiz. Teste başlamadan önce kanalıma abone olup daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen ilk sorudan başlayalım. Hangisi buradaki sayının asal çarpanlarından birisi değildir diye soruyor. Arkadaşlar olay şu, ne yapacağız? Buradaki sayımızı gideceğiz, teker teker asal çarpanlara ayıracağız. Şimdi 10 dediğimiz sayı hangi iki asal sayının çarpımı? 2 çarpı 5, bir de üzerine dikkat edin bir kare var. Çarpı sağ taraftan kim geldi? 3 çarpı 7 gelmiş oldu. Şu an bakıyorum tabandaki asallar kimler? 2, 5, 3, 7. 2 tabanda var. 3 tabanda var. 5 tabanda var. 7 tabanda var. Ama tabanda 11 olmadığı için bu yüzden sorunun cevabı Edirne gelmiş oldu. İkinci soru. Asal çarpanlara ayırma işlemi gösterilmiştir. A artı B kaçtır diye soruyor. Ne yaptı burada? 1210'u 2'ye böldü. Kaç geldi buradan? 1210'u eğer ki alıp da 2'ye bölersek 6 kere var. 12. Ne gelecek buradan? Yanına bir tane 0 attık. 10'da 5 kere var. 605 buradan gelmiş olacak. Yani A ifademiz ne çıktı? 605 geldi. 605 sayısını ne yapmış? Bir de 5'e bölmemiş mi? O zaman gider de 605'i bir de biz 5'e bölersek 1 kere var 5. Buradan bir 10 geldi. 2 kere var 10. Şuradan bir 5 kaldı. 1 kere var. B'nin karesi ne gelmiş oldu? 121 gelmiş oldu. Kimin karesi 121 yapar? 11'in. O zaman B'miz 11. A'mız zaten kaç çıkmıştı? O da 605 gelmişti. Eğer ki 605 ile de 11 toplarsak sorunun cevabı 616, yani Bursa gelmiş olur. Evet, devam ediyorum 3. sorudan. En büyük asal çarpanı 13 olan A eşittir K faktöriyel sayısında K en çok kaç olabilir diye soruyor bana. Arkadaşlar içinde asal çarpanı 13 olan en küçük faktöriyel kim? 13 faktöriyel. Ne demek 13 faktöriyel? 13 ile 1 arasındaki tüm tam sayıların çarpımı demek. Peki bundan sonraki faktöriyellerde hem 14 faktöriyelde hem 15 faktöriyelde hem de 16 faktöriyelde eğer ki ben bunları açarsam içerisinde hala en büyük asal çarpan 13 değil mi? Ama eğer ki 17 faktöriyele gelirseniz içinde yeni bir asal olan 17 çıkacağı için 17'yi alamazsınız. Dolayısıyla sorunun cevabı da 16 gelmiş olur. Dördüncü soru. Bu kurgulamada x1, x2, xn sayıları p sayısının pozitif tam bölenleridir. Yani şuradaki sayılar kimin bölenleri olmak zorunda? 12'nin bölenleri olmak zorunda. Buna göre ABC toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi 12'nin pozitif bölenleri yazmaya kalksam 12'yi 1 böler, 2 böler, 3 böler, 4 böler, başka kim böler? 6 böler ve 12 böler. Şimdi biri zaten yazmış. Aynı şekilde 3'ü yazmış, 4'ü yazmış. Dikkatli olun. 6'yı ve dikkat edin kaçı yazmamış arkadaşlar? 2'yi yazmamış, doğru mu? 12'yi de yazmış. Dolayısıyla 6 ve 2 kalmış geriye. O zaman x ve y'den bir tanesi 2. Diğeri 6 olmak zorunda mı? Zorunda. Bu durumda dikkat edin. 2 çarpı 6'dan burası 12 yaptı mı? Yaptı. Öyleyse buradaki sayılar da yine 12'nin bölenleri olmak zorunda değil mi? Zorunda. 12'nin bölenleri yine buradaki sayılar değil mi? Buradaki sayılar. Bakın dikkat edin, adam 2'yi yazmış. 3'ü yazmış. 6'yı yazmış. Geriye kim kaldı? 1 kaldı. 4 kaldı. 12 kaldı. Ben buradaki sayıları toplarsam bu durumda sorunun cevabı 17 yani Adana gelmiş olur. 5. soru. 1 faktöriyel kaç? 1 artı 2 faktöriyel 2, 1 faktöriyel 1, yandan 2 geldi. 3 faktöriyel 6, 2 faktöriyel 2. 6'nın 2 oranından kaç geldi burası? 3 geldi. Nokta nokta nokta. En son 20 faktöriyel dediğimiz sayıyı biz 20 çarpı 19 faktöriyel şeklinde yazamaz mıyız? Çok rahat yazarız. Paydadan da bir tane 19 faktöriyel geldi. Bu durumda 19 faktöriyeller birbirini götürürse en son geriye kim kalmış oldu? 20. Matematikte birden başlayıp birer birer artıp n'e kadar giden sayıların toplam formülü neydi? N çarpı n artı 1 bölü 2 idi. Bu durumda dikkat ederseniz birden başlayıp birer birer artıp kime kadar gitmiş? 20'ye kadar gitmiş. O zaman n gördüğüm yere 20 yazarsam sorunun cevabı da 20 çarpı 21 bölü 2'den 210 yani Denizli gelmiş olur. Tamam. Evet, geliyorum yavaş yavaş 6. sorumuza. Diyor ki bana bu sayının asal bölenlerinin toplamı kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar ben herhangi bir çarpımın asal bölenlerini nasıl bulacağım? Asal çarpan arayacaksın. Tabanda bulduğun asal çarpanlar senin mutlaka ne olacak? Asal bölenleri olmuş olacak. Şimdi 15 demek 3 çarpı 5 demek değil mi? 3 çarpı 5 demek. Bir de üzerine kare var. Aynı şekilde 6 demek de 2 çarpı 3 demek değil mi? Bir de üzerine kim geldi? 3 geldi. Üstleri çarpmaya dağıtırsak 3'ün karesi, 5'in karesi çarpı 2'nin kübü çarpı 3'ün kübü geldi. Bu durumda tabanları aynı olanların üstlerini toplar mısın? 3 üzeri 5 çarpı 5'in karesi çarpı 2'nin kübü gelmiş oldu. Şu an tabandaki sayılar kimler? Hangi asallar? 5, 3, 2. Demek ki benim buradaki sayımı bölen asallar da bunlar olmalı. Bunların toplamları kaç olmalı? 10 yani Edirne gelmiş olmalı. Unutma, bir sayıyı bölen asallar mutlaka tabanda bulduğun sayılardır. Unutma sakın, tamam mı? Evet, geliyorum yavaş yavaş 7. sorumuza.
A ifadesi bu olduğuna göre buna göre A ile ilgili bana birkaç tane ifade sormuş. Şimdi yukarıdaki ifadeyi ben eğer ki 22 ortak parantezine alsam, soldan bir tane 22 kaldı. Dikkat edin. Peki sağdan kim kaldı? 1. Soldan bir adet 22 kaldı. Sağdan da 1 kaldı. Bunu da toparlarsam 22 çarpı 23 kalmadı mı? Kaldı. Bunu da eğer ki asal çarpanları ayırmaya kalkarsam ben 22'nin 2 çarpı 11 olduğunu biliyorum. Bir de yandan kim geldi? 23 geldi. Diyor ki bana A'nın en büyük asal çarpanı 11'dir. Hayır, en büyük asal çarpanı 23'tür. A sayısının asal bölenlerinin toplamı 36'dır. Toplayın asal bölenleri. 23, 11, 2. Toplarsam kaç yapar? 34 buradan geldi. 2 de buradan geldi. 36 yaptı. A sayısının 3 tane asal böleni vardır. Evet, tabandaki asallar kimlerse asal bölenler onlar olmak zorunda. Yani sorunun cevabı da Ceyhan gelmiş oldu. 8. soru. A ifadesi iki kare farklı şekilde yazılmış. Hemen tabanları çıkar. Tabanları topla ve çarp. Bunu bir kere ben yazdım. A'da bir asal sayıymış. Buna göre x1 artı x2 nedir diye soruyor bana. Şimdi arkadaşlar asal sayıların kaç tane çarpanı var? 2 tane çarpanı var. Bir tanesi 1, diğeri kendisi. Bu durumda ben buradaki ifadelerden buna 1 versem, buna kendisini versem. Yani x1 artı x2 kime eşit olmuş oldu bu durumda? X1 artı x2 a'ya eşit olmuş oldu. Peki a bir asal sayı değil mi? Dolayısıyla x1 artı x2'nin cevabı ne olmalı? Mutlaka bir asal olmalı. Şıklardan hangisi asal sayı? 23. Bu durumda sorunun cevabı da 23 gelmiş olur. Unutma sakın, A sayısı asal sayıyken asal sayıların kaç tane çarpanı var? Bir tanesi 1, bir tanesi kendisi. Demek ki buradan bir tane çarpan 1, diğeri kendisi olmalı. Ben burada x1 artı x2'yi a kabul edersem bu durumda x1 artı x2 ne gelmiş oldu? Bir asal geldi. Şıklardaki tek asal kim? 23. O yüzden de sorunun cevabı 23 gelmiş oldu. Tamam mı? Evet, geliyorum yavaş yavaş 9. sorumuza. 3, x artı y ile 3x eksi y neymiş? Aralarında asalmış. Çocuklar bu tarz sorularda ifadeyi sadeleştirebildiğiniz kadar sadeleştirin. 12 12'ye böldüm. Bir kere var. 36'yı 12'ye böldüm. 3 kere var. Bak şimdi dikkat et. Ben burada 3x eksi y'yi 1 alsam, x artı y'yi de 3 alsam, 1 ile 3 aralarında asal mı? Evet, aralarında asal. Bu durumda 3x eksi y'yi 1 aldım. X artı y'yi de 3 kabul ettim. Bunları al, taraf tarafı topla. Y'ler gitti. 4x'imiz 4 ise otomatikman x'imiz kaç geldi? 1. Al bu 1'i yerine yaz. Yazarsak da y değeri kaç gelecektir? 2 çıkacaktır. Bu durumda 1 ile de 2'nin çarpımında Adana yani 2 gelmiş oldu. Tamam.
Geliyorum 10. soruya. Bu ifadeler aralarında asalmış. Aralarında asal demek ne demek? Birden başka ortak böleni olmayan sayılardır. Şimdi aralarında asal sayılarda dikkat edin. 36'nın hangi iki çarpımın aralarında asal? Ya 4 çarpı 9 ya da 1 çarpı 36. Doğru mu? Doğru. Şimdi benden kimi istiyor soruda? X'in en büyük değerini istiyor. O zaman otomatikman x'in daha büyük değeri gelsin diye ben küçük sayılarla değil de daha büyük sayıları içeren şu 1 ile 36'yı denemek istiyorum. Mesela diyelim ki ben burada sol tarafı 1 alsam. Sağ tarafı kim gelmesi lazım? 36 gelmesi gerekiyor. Bu durumda x artı y eksi 2'nin 36 gelmesi için x artı y ne gelmesi lazım? 38. Bunu bir kere yazdım kenara. Geldim sol tarafa. X eksi y artı 1'in 1 olması için x eksi y'nin ne gelmesi gerekiyor? Onda mutlaka 0 gelmesi lazım. Bu durumda x ile de y birbirine eşit geldi mi? Geldi. Yani ben burada y gördüğüm yere eğer x yazarsam 2x'imiz 38 ise x'imiz kaç geldi? 19 geldi. Ama acaba daha büyük bir değer gelebilir mi? Bir de şunların yerlerini değiştirsek. 36'yı sol tarafa 1'i sağ tarafa koysam. X eksi y artı 1'in 36 gelmesi için x eksi y'nin kaç gelmesi gerekiyor? 35. Sağ tarafın 1 gelmesi için x artı y'nin kaç gelmesi gerekiyor? 3. Ki 3'ten 2 çıksın 1 kalsın. Bu durumda ben bunları taraf taraf toplasam 2x'imiz 38 çıktı. X'imiz yine 19 geldi. O zaman anlıyorum ki x'in en büyük değeri Denizli, yani 19 gelmek zorunda. 11. soru. Bakın bu tarz ifadeleri ben gidip de k bölü k artı 24 bölü k şeklinde yazamaz mıyım? Yazarım. Paydalar aynı. Paydaları topla aynı ifade gelecek. K'lar zaten gitti mi? Gitti. Bu durumda 1 artı 24 bölü k geldi mi? Geldi. Peki bundan sonra bize verilen ifadenin bir tam sayı olması için mutlaka k'nın 24'ün neleri olması gerekiyor? Bölenleri. İstersen teker teker 24'ün bölenlerini yazarsın. İstersen gidersin 24'ün kaç tane böleni var bunu hesaplarsın. Keyfin bilir. Ben gidiyorum 24'ün kaç tane böleni var bunu hesaplıyorum. İlk önce 24'ün kaç tane pozitif böleni olduğunu bir bulalım. Hemen 24'ü gidiyorum. Asal çarpanlara ayırıyorum. Ne yapıyorum? 3 çarpı 8 şeklinde yazdım. 8'in de 2'nin kübü olduğunu biliyorum. Çocuklar sayıları bu şekilde yazmışken eğer ki üstlerini 1 artırarak çarparsak bu durumda elde ettiğimiz 8 bize kimi verecek? 24'ün pozitif tam bölenlerini verecek.
Peki aynı şekilde 24'ün 8 tane pozitif tam böleni varsa 8 tane de negatif tam böleni olması gerekmiyor mu? %100 gerekiyor. Bu durumda totalde 16 tane tam böleni gelmiş oldu. Yani dolayısıyla eğer ki K'nın 16 tane tam böleni varsa sorunun cevabı da Denizli, yani 16 çıkmış oldu. Tekrar ediyorum. Böyle yapmazsan da ne yaparsın? Gidersin teker teker 24'ün bütün bölenleri yazarsın. Ama sayı büyük olursa böyle yapmak zorundasın. Haberin olsun, tamam mı? Geliyorum 12. soruya. P1, P2, Pn farklı asal sayılar. A1, A2, AN birer pozitif tam sayıymış. Bana A'nın pozitif tam bölen sayısını nasıl hesaplattıracağız? Bunu söylemiş. Nasıl hesaplayacakmışız? Asal çarpanları ayırdıktan sonra üstlerine birer artırarak çarpacakmışız. Diyor ki bana bir nolu kutuda M'nin asal bölen sayısı. Arkadaşlar asal bölen sayısı demek tabandaki o asal sayılar demektir. Mesela diyelim ki gittim ben atıyorum ki ne yapalım? 10'u mesela 2 çarpı 5 şeklinde yazdım ya. Demek ki 10'u bölen asallar sadece 2 ve 5'miş. Yani ben buradan ne anlıyorum? M'nin tabandaki asalları 3 tane. Bunu bir kere eminim. Diyor ki 2 nolu kutuda M'nin asal olmayan pozitif tam bölen sayısı verilmiş. Bak şimdi. Burası asal olmayan pozitifler. Bunlar asallar. Arkadaşlar siz asallarla asal olmayan pozitifleri toplarsanız sonuç kim gelir? Pozitif tam bölen sayısı gelmez mi? Değil mi? Siz asallarla asal olmayan toplarsanız bu durumda tüm pozitif tam bölenler gelmiş olur. Yani ben anlıyorum ki M'nin tam tamına 12 tane pozitif böleni olmak zorunda. Hem tabandaki sayılar 3 tane asal olacak hem de 12 tane pozitif böleni olmuş olacak. Yani tabanı asal yaptıktan sonra üstlerini birer artırarak çarparsan sonucun 12 gelmesi lazım. Şimdi bakalım. Buradaki sayılar zaten 3 tane değil. Buradaki sayıda dikkat et. 8'i sen 2'nin kübü şeklinde yazarsan bak 7 üzeri 1 var. 2 üzeri 3 var. 5 üzeri 1 var. Üstleri birer artırarak çarparsak bu durumda 2 çarpı 4 8. 8 kere 2 kaç geldi? 16 geldi. Ama kaç tane bölen gerekiyordu bana? 12 tane gerekiyordu. B şıkkına attım. Geldim C şıkkına. Dikkatli olun. 3 tane asal var mı? Var. Üstlerini birer artırarak çarpar mısın? Bak çarparsak 3 çarpı 3 9, 2 çarpı 9 18 geldi. Yine işime yaramadı. Geliyorum 36 çarpı 25'e.
İlk önce 36 çarpı 25'i asal çarpanlarını bir ayıralım. Ben 36'nın 6'nın karesi olduğunu biliyorum. Yandan da bir 5'in karesi geldi. Aynı zamanda 6 demek 3 çarpı 2 demek değil mi? 3 çarpı 2 demek. Dikkat et, üstünden bir kare geldi. Yandan da 5'in karesi geldi. Hemen ne yapıyorum? Üstü çarpmaya dağıt. Bu durumda 3'ün karesi 2'nin karesi çarpı 5'in karesi gelmiş oldu. Tabanlar asal mı? Asal. Ve kaç tane? 3 tane. Üstlerini eğer ki bu durumda birer artırarak çarparsak 3 çarpı 3 çarpı 3'ten kaç gelmiş oldu? Dikkat et. 27 geldi. Yani Denizli doğmadı. Ama Edirne'ye bakarsak en son artık Edirne kaldı geriye. 10'u 2 çarpı 5 şeklinde yazdım. Yandan bir de 3'ün karesi geldi. Tabandaki sayılar 3 tane asal var mı? Var. Üstündeki sayıları birer artırarak çarpar mısın? 1'i bir arttırdım, 2 geldi. 1'i bir arttırdım, 2 geldi. 2'yi de bir arttırdım, 3 geldi. Bu durumda ben buradaki sayıları çarparsam 12 tane pozitif tam bölen geldiği için sorunun cevabı Edirne çıkmış oldu. Tamam. Evet çocuklar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.